Akkız'dan kurtulmak için aklıma bir fikir geldi.
Neymiş o fikir?
Taysu'ya gidip diyeceksin ki Akkız'dan kurtulmanın bir yolu var.
Dağlar nerede? Ne yaptınız onlara?
Hangi dağlılar? Biz bir tutkunu saklarız.
Bana bak rahip bozuntusu. Seni öyle bir yere saklarım ki imparatorun gelse bulamaz. Söyle. Anladın mı beni? Cevap ver bana. Cevap ver bana! Hadi tutkunu anladık. Batuga'yı neden kaçırdınız?
Batuga'yı mı kaçırmışız?
Ne ayıp.
Çinli. Beni delirtme. Akkız'ı mı üzerinize çekmeye çalıştınız?
Akkız mı sokar kafana bu yalanları?
Akkız bir şey sokmaz kafama. Ama siz... Eğer gelip de birisi zincirin anahtarını vermeseydi diri diri yakacaktınız bizi. Niye? Cevap verin. Niye? Akkız'ın candaşlarını kaçırdınız. Benim sevdiğimi kaçırdınız. Şimdi de oturmuş burada o zıkkım çaylarınızı yudumluyorsunuz. Neden? Neden yaptınız? Cevap verin bana. Nerede onlar?
Diyelim ki Batuga Tekin'i kaçırdık. Neden bunu gidip han babana söylemiyorsun?
Anlaşılan sana birini hatırlatmamız lazım. Tutkun Hatun sana sevgilerini yolladı. Eğer Alpagu Han'a gidip az önce bize söylediğin şeyleri söylersen bu Tutkun Hatun'un saçlarının son görüşün olur. Daha önce de söylemiştim, yine söylerim. Bir dahakine Tutkun Hatun'un kanlı yüreğini görürsün.
Biri yardım etmiş. Batuga'nın zincirinin anahtarını vermiş.
Kim o?
Elbette Vargı. Vargı. Sen neden böyle bir şey yaptın? Kim buyruk verdi?
Ben yapmadım. Kimin yaptığını da bilmem.
Bana yalan söylersin gibi gelir. Sen kimi korursun?
Ha? Üç albız da buradaymış. Niye şaşırdınız? Pençe seni bulsun diye bitik bırakmadın mı?
Bıraktım. Ama bu kadar çabuk beklemezdim.
Ya da bu kadar sessiz. Odama kadar girmeni beklemiyordu. Sen nasıl saraya girdin Pençe?
Candaşlarımı bırakmak için anlaşma yapmak istemişsin. Nedir?
Oyalanmadan konuya gel dersin. Yarın taht odasında Kaya Tekin'in yavgu töreni yapılacak.
Sen de o törende ortaya çıkıp pençe olduğunu itiraf edeceksin.
Kurultayın önünde ortaya çıkarsan Alpagu Han senin canını alır. Çıkmazsan da biz dostlarının canını alırız.
Sadece Yaman'la Sırma'nın değil. Önce Saltuk'un, sonra da Eksik Tekin'in canını alırız.
Dostların içine götürdük. Onları bulmak imkansız. Batuga'yı da her an koruyamazsın.
Yabgu töreninde kurultayın karşısına çıkıp pençe olduğunu itiraf etmezsen hepsini işkenceyle öldürürüz.
Pençe olduğumu itiraf edersem kurtulacaklarını nereden bilirim?
Çin İmparatoru adına ben söz veririm. Sustukları sürece yaşarlar.
Sana da sustuğun sürece yaşarsın derdik ama anladık ki ölmedikçe ne susacaksın ne de duracaksın.
Dağlı, sen mi ölüyorsun, Sırma mı? Sen mi ölüyorsun, Yaman mı? Sen mi ölüyorsun, Batuga mı? Kendini feda ediyor musun, etmiyor musun?
Balamir ne yaparsın? Ne yaparsın Balamir? Şimdi de benim tahtıma mı oturursun?
Ne yapsaydım? Ayakta mı bekleseydim oturacak yer yoktu.
Alpagu niyetini açıkça belli etti. Ozubek'in kellesini aldı. Sen burada benim tahtıma oturmuş keyif çatarsın.
Çok üzüldüm. İyi adamdı. Ama ölmeden önce adamların yarısını aldık. Tam zamanında yaptık bu hamleyi.
Artık boybeklerini yanımıza çekmemiz çok zor Balamir. Alpagu hepsine gözdağı verdi. Bekler korkusundan Han'a boyun eğip Han'ın eteğine yapışıp kalacaklar.
Kardeşim ne yapacağını çok iyi bilir. Ama bunlar hep babamın taktikleri.
Kendine gelesin Balamir. Bu umursamaz tavırlarından vazgeç. Ben bu işin ucuna kellemi koydum. Obamın geleceğini koydum.
Unutmuyorsun Çolpan'ın. Ben de aynı babanın öteki oğluyum. 40 tilkiyi dolaştırırım da kuyrukları birbirine değmez.
Hanım, Yulabek geldi.
40 tilkinin ilki, Alpagu Han'ın öldürdüğü Uslu Bek'in oğlu Yulabek. Çok üzüldüm babana. Yaran sağ olsun. Soyun çoğalsın.
Kamımız sağ olsun.
Yaran sağalsın, soyun çoğalsın.
Kamımız sağ olsun.
Babanın öcünü alan da yanında olmayı dileriz. Tabii öcünü alacaksan.
Almayıp Alpagu Han'ın yanına bırakacaksan o başka.
Alpagu Han'a bırakacağım tek şey bağrına saplayacağım kılıcımdır.
O zaman Alpagu Han'a yağı, bize sağı olacaksın der miyiz?
Alpagu Han babamı öldürmekle kalmamış. Senin gibi Yakbuğ'un kadrini bilmeyip Rus sütü emmiş Tegin'ini Yakbuğ ilan etmiştir. O yüzden size sağ, ona yağayım.
Aramıza hoş geldin.
Hoş geldin oğul.